Sosyal mesajımızı da verdikten sonra kutu açılımımıza geçelim. Herkese merhaba. Bu videomuzda Sony'nin MDR-EX110AP modelini inceleyeceğiz. Kutudaki açıklamalara bakalım. Eller serbest, ses görüşmesi sağlar. Ses izolasyonu mevcut. 4 farklı ebatta silikon kulaklık mevcut. Kablo kaydırıcı mevcut. Dinamik ses için 9 mm neodimyum sürücüler kullanılmış. Bunlar daha profesyonellerde 12 mm oluyor. Dolaşmayan kablo yapısı, kablo ayarlayıcısı var. Kutusunda barkod numarası, ithalatçı gibi bilgiler mevcut. Buradan görünüş itibariyle çok şık bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Alt taraftan yumuşak bir şekilde başlayıp üst tarafa doğru sertleşen bir kutusu mevcut. Şimdi açalım. Alt taraftaki ince kartonu sökerek çıkartıyoruz. Kutuyu açmak biraz meşakkatli, uğraştırıyor. Teknik özelliklerine bakacak olursak frekans aralığının 5-24.000 Hz arası olduğunu görüyoruz. Bu frekans aralığının alt değeri ne kadar küçük, üst değeri ne kadar büyük ise arka sesleri, dip sesleri o kadar daha iyi alırsınız. L şeklinde altın kaplamalı 4 iletkenli mini soket mevcutmuş. 1.2 metre uzunluğunda kablosu var. 3 gramlık bir ağırlığı var. Bunda kablo dahil değil, sadece kulaklıkların ağırlığıdır bu. Bu cihazı akıllı telefonlarla kullanmamızı tavsiye ediyor. Notlarda da uygunsuz ürün ile kullanırsak çalışmayacağı, müzik çalarlarda sorun çıkartabileceğini söylüyor. Çünkü biz bu cihazı akıllı telefonlar için ürettik diyor. Cihazımıza gelecek olursak bir adet üstünde, 3 adet de yanında silikon kulaklık ile beraber geliyor. En üstteki orijinaline göre bir tık daha büyük. Alttakiler ise sırayla daha da ufalıyor. Ve renkleri farklı. Birinin turuncu, birinin kırmızı, birinin yeşil. R İngilizce right sağ tarafa takılacak kulaklık. L İngilizce left sol tarafa takılacak kulaklık. Ürünün dış görünüşü olarak kalitesine baktığımda gayet başarılı olduğunu görüyorum. Gerek verdikleri açı olsun, gerek tasarımı olsun gayet şık duruyor. Plastiği gayet yumuşak, tırtıklı bir yapıda yapılmış. Sanırım birbirine karışmaması için. Dikkatimi çeken bir özellik kablonun kulaklığa giriş kısmındaki bağlantı yerinin esnek olması. Uzun süreli kullanımlarda kulaklıkların en fazla zarar gören, aşınan kısımları bu bağlantı yerleri oluyor. Kabloyu kısaltmak isterseniz şurada böyle bir kaydırıcı var. Bunu kendinize göre ayarlayıp kısaltabilirsiniz. Bu delik mikrofon. Üstünde sadece tek tuş var. Burası ince düşünülmüş. Görme engelliler için sol kulaklığın üstüne ufak bir çentik konulmuş. Sağ kulaklıkta yok bu. Kutusunda 3 adet tekli silikon başlık bulunuyor. Eşlerini ise ayrı bir plastik poşete koymuşlar. Üstündeki silikon başlık yeşil renkte. Yedeklerdekiler ise büyük olan yeşil renkte. Küçük olanlar ise pembe ve kırmızı renkte. Bağlantı jackı L şeklinde tasarlanmış. Şöyle standart diğer kulaklıklardaki gibi esnek bir yapıya sahip. Bu aparat ise kablo dolayıcısı.
Esnek bir plastik. Bu aparatın etrafına kulaklığı rastgele dolamayın. Şu bağlantı noktasının buraya gelmemesine dikkat edin. Burada basınç oluşturduğu takdirde bağlantı noktalarına zarar verebilir çünkü. Kablo dolayıcısı benim gibi Bluetooth kullananlar için çok işlevsel bir ürün. Dolamayı bu şekilde sırayla yaparsanız kulaklığa da zarar vermemiş olursunuz. Bu şekilde kablomuzu bir miktar kısalttı. Biliyorum lahana sarmasına döndü ama kulaklık uzun, ben ne yapayım? Şimdi kulaklığımızı test edip yorumlarına geçelim. Kulaklığı uzun süre kullanarak test etme fırsatım oldu. Yorumlara geçmeden önce şunu belirteyim ki dinlediğim müziklerde özellikle equalizer ayarı yapmadım. Çünkü biliyorum ki çoğumuz kulaklığı takıp dinlemeye başlıyoruz. Ürüne gelecek olursak genel olarak başarılı bir model. Sesler duru ve canlı geldi kulağıma. Tüm sesleri çok net alabiliyorsunuz. Hatta fiyatına göre ses kalitesi çok daha iyi diyebilirim. Fiyat performans ürününden fazlası yani. Baslara gelecek olursak çok temiz, tatmin edici, dolgun, tok bir bas alıyorsunuz. Midlerle de karışmıyor. Tizler ve baslar düzenli ve birbirlerini ezmiyorlar. Basları güçlü ama şarkının gidişatını bozmamak için tizlerin önüne geçmiyor. Kulaklığın bas, tiz ve mid ayarları yerli yerinde kullanılmış. Kulaklığın kendisini herhangi bir frekansta öne çıkarma gibi bir derdi yok. Haliyle bu da kulaklığa kendi içerisinde dengeli bir atmosfer sağlıyor. Ancak ben bangır bangır bas istiyorum diyorsanız şimdiden söyleyeyim, bu kulaklık size göre değil. Belki equalizer ile bir tık daha iyileştirilebilir ancak aradığınız sonucu bulamama ihtimaliniz çok yüksek. Ha yok, o bas buraya gelecek illaki diyorsanız sizi Sony XB50AP gibi ekstra baslı daha üst modellere doğru alalım. Kulaklık gerçekten çok küçük. Yanlış anlamayın ha, ebat olarak. Bundan nasıl böyle kaliteli bir ses çıkar diye endişe etmeyin. Çıkıyor. Kulağınız küçük bile olsa sorun yaratacağını sanmıyorum. Küçük olmasının avantajı ile kulaktan düşme, kayma, kulağı acıtma gibi sorunlarla karşılaşmıyorsunuz. Bu sayede konforlu bir şekilde uzun süre müzik dinleyebiliyorsunuz. Ne kadar sağlıklıdır bilmiyorum ama küçük olmasının bir avantajı ise yatarken müzik dinlemeyi sevenler için biçilmiş kaftan. Rahatsızlık vermeden kulağınızda kalabiliyor. Kablosu bana bir tık uzun geldi. Ama dolama aparatı ile sorun çözülebiliyor. Ancak kablonun ince olması biraz endişeye düşürebilir. Hatta ben kabloyu parçaladım bile. Muhtemelen fermuara takıldı. Yani dikkat etmenizde fayda var. Tamamen kopmasın diye Japonla yapıştırdım, orası ayrı ama yine de siz dikkat edin. Ses frekans aralığının 5-24 bin Hz arasında olması müziklerdeki en ince detayı yakalamanıza olanak sağlıyor. Kulağa oturan kısım ise ergonomik, düşme kayma yapmıyor. Kulak içine tam uyumlu. Zaten 3 farklı ebatı vardı bunun. Bu direkt üstünde gelen ebatı kullanıyorum ben. Kulağa taktığınızda dış ortamdan tamamıyla soyutlanıyorsunuz. Kulak içine tam uyumlu. Bu sayede dış ses yalıtımının üstünden gelmeyi çok iyi başarmışlar. Öyle ki nerede olursanız olun kulaklığı taktığınızda dışarıdan izole oluyor ve müziğin dünyasına doğru yol alıyorsunuz.
Ben de neden yol alamıyorum diyordum. Son sesi açsanız dahi tavsiye etmem ama eminim sevenler vardır. Seste herhangi bir bozulma, çatlama, patlama duymuyorsunuz. Kulaklığın üstünde ses tuşları yok. Sadece tek düğme var. 1, 3, 5, 7 bunlar da tek. Bir adet düğme var. Oldu mu? <laughs> O tek tuş da telefon geldiğinde bastığınızda telefon açıyor, bir saniye kadar basık tuttuğunuzda meşgule atıyor. Görüşme esnasında ise tuşa anlık bas çek yaptığınızda sesinizi kapatıyor, bir saniye basılı tuttuğunuzda telefonu kapatıyor. Müzik dinleme esnasında ise standart olarak durdurma ve devam etme özelliğini karşılıyor. Tabii bunlar benim telefonumdaki tepkileri. Belki telefondan telefona değişiklik gösterebilir. Dezavantajları yok mu? Var. Az önce bir tanesinden bahsettik mesela. Ses tuşları yok. Opera, klasik müzik veya rock gibi müzikler dinliyorsanız maalesef bu kulaklık yetersiz kalacaktır. Kabloları çok ince. Hemen karışıp düğümlenebiliyor. Kablo için kalitesiz diyemeyeceğim ama cepte taşındığında biraz karışıyor ve açması biraz zahmetli olabilir. Mikrofona da değinelim.
Neyine değineceksin? Sıradan mikrofon işte.
Haksız da sayılmaz hani. Gürültü önleyici bir sistemi yok. Gürültülü bir ortamda ortam sesini olduğu gibi alacaktır. Yani çoğu kulaklık mikrofonu gibi gürültülü ortamlarda konuşma yapmak için pek uygun değil. Özetlersek küçük olmasına rağmen ilk kulağınıza taktığınız anda 9 mm neodimyum sürücülerin farkını kolayca hissedebiliyorsunuz. Daha öncesinde telefonun yanında gelen kulaklıklar veya ucuz ürünler kullanan çoğu kullanıcıyı tatmin edecektir. Normal kullanımda tüm müzikleri zevk alarak dinlemek istiyorsanız alınabilecek bir ürün. Müzik, hayatın neşesi, ruhu, sevinci ve her şeyidir. Bol müzikli günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.